Destek tedaviler yaygınlaştıkça dünyada isim olarak literatür geçen şeyler de değişebiliyor. İşte complementary medicine, işte getat uygulamaları ülkemizde, geleneksel tıp uygulamaları falan, geleneksel tıp yöntemleri. Aslında bunlar mevcut günümüz tıbbının ortaya koyduğunun haricinde ve geleneksel süreçle alakalı, yani insanlık var olduğundan beri var olan tedavi modülleri, tedavi yöntemleri bunlar. Şimdi bu yöntemler yaklaşık bir yüz senelik, yüz elli senelik süreçten sonra modern tıbbın ortaya koyduğu bazı değerler ve yöntemlerle yavaş yavaş pasifize olmuştu. Şimdi modern tıbbın tabii sonuç odaklı yaklaşımı bir yere kadar olayı götürdü ama siz bedene bütün yaklaşmadığınızda sonuç odaklı yaklaşımlar bir yere kadar olayı taşır, bir yerden sonra kilitlenme sürecine girer. Bu nedenle mevcut tıbbi süreçte bu işte emek veren hekim arkadaşlara dahil olmak üzere e, halk zaten daha önceden bu süreçlere girmişti arayışlarla alakalı. Başka neler yapılabilir diye kafalarını çevirdiklerinde işte o kadim, o eski bilgiler, insanlık var olduğundan beri var olan bilgiler e, gün yüzüne çıkmaya başladı. İşte bu akupunkturla şekillendi. İşte fitoterapi arkadan aktif olarak devreye girdi. Daha sonra ozon tedavisi kurgulandı. Belki ozon tedavisi biraz yakın zamana denk geliyor ama bu destek tedavi formlarında yer alıyor. E, arkadan işte refleksoloji, arkadan cupping tedavi dediğimiz tedavi modülleri, birçok tedaviler ortaya çıktı. Yani bunlar e, baktığınızda geleneksel tedavi modülleri, çünkü geleneksel bir süreci var bunun. E, ama aslında bedeni destekleyen modüller hepsi. Bugün ozonda, cupping, hacamat uygulaması da, fitoterapi de baktığınızda esasında bedeni destekleyen formlardır. Yani biz tedaviyi ikiye ayırdığımızda bir, mevcut tıbbın ortaya koyduğu çıkan sonuçlarla alakalı kurgularına yönetilmesi, tansiyon varsa tansiyonun düşürülmesi, şeker varsa şekerin düşürülmesi gibi kurgular. Diğer taraftan bedenin bütünlüğü ve sağlığının organize edilmesi süreçleri. İşte bu diğer kısımda genelde o geleneksel, işte getat uygulamaları dediğimiz, complementary medicine diye değişik isimler taktığımız tedavi modülleri devreye giriyor. Amaç orada ismi ne olursa olsun aslında bedenin desteklenmesi ve bütüncül formunun oluşturulmasıyla alakalı kurgu yatmaktadır. Bu isimler dediğim gibi bazı ülkelerde, bazı bölgelere göre değişiklik ortaya koysa da amaç burada bedenin bütünlüğünün sağlanmasıdır. Fonksiyonel tıp da aslında bedenin bütünlüğüyle alakalı kurguda bir orada puzzle taşının organize edilmiş hali. Orada ne yapıyor? İşte beden bizim R T M'de bir kaynak neden sonuç ilişkisi diye bir kurgumuz var. Yani bir bedende sonuca giden, hastalıklara giden süreçte kaynak, ondan sonra nedenler ortaya konuyor. Nedenler nedir? İşte hormon değişimleri, enzim değişimleri, bazı vitaminlerin değişimi. Bu değişimlerle beraber sonuç dediğimiz hastalık kurgusu ortaya çıkıyor. Fonksiyonel tıp Bu aradaki o nedenler dediğimiz kısmı oluşturuyor. Yani diyor ki işte melatonin hormonu, östrojen hormonu veya şu enzim, bunlarla alakalı kurguları yöneterek sonuçtaki oluşan süreci geriye çekmekle alakalı tedavi formatını hedefliyor. Ama asıl bunda da beden eğer bir enzimi değiştiriyorsa, bir hormonu değiştiriyorsa kaynak olarak bir şeyler var ki ondan dolayı bunu yapıyor. Bu nedenle yine kaynak noktasında olaya bakmak gerekiyor. Ama fonksiyonel tıp da modern tıpla biraz daha, günümüz tıbbıyla biraz daha yakın ilişkide bulunan ama bedenin o karar mekanizmalarından sonra ortaya koyduğu enzimler, hormonlar, onlar üzerinde kurgu yöneten bir tedavi modülüdür. Ama geleneksel esas uygulamalara baktığımızda daha çok bedenin bütünlüğü, yani o sonuç ve nedenden ziyade bedenin bütünlüğü daha ön planda yer alır.